Selam arkadaşlar, kanalıma bir kez daha hoş geldiniz. Bugün sizlere tamamen ücretsiz bir oyundan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Airdrop dönemi herkese dün açıldı. Daha önce arkadaşlar apartman sahipleri oynayabiliyordu ve airdrop dönemine katılabiliyorlardı arkadaşlar. Ama herkese dün açıldığı için ben de dün başladım. Kendi apartmanımda yoktu. Ücretsiz bir şekilde farmlayacağım. Farmlamamın nedenlerini de şöyle açıklayayım sizlere. Öncelikle arkadaşlar oyun bir buçuk milyon dolar yatırım aldı. Çok düşük gibi duruyor ama N F T koleksiyonlarında çok güzel bir volüm dönmüş. Yaklaşık iki bin Ethereum'a kadar bir volüm dönmüştü. Ve oyunun arkadaşlar bir farm oyunu, Pokemon'a benzediği ve farm oyunu olduğu için aynı zamanda ben çok güzel olacağını düşünüyorum. Yani çok da güzel geliştirmişler aslında. Güzel düşünmüşler. O yüzden ben oynamayı düşünüyorum. Bilmiyorum ne kazandırır. Şimdi arkadaşlar oyuna kayıt olurken öncelikle bizim community'denseniz ve gerçekten siz de nickinizi bizim gibi yapmak istiyorsanız biz nicklerimizin başına B B C nokta mesela Berksun koydum. Mesela B B C nokta başka nickler de koyduk arkadaşlar. Böyle böyle nickler koyduk. Nicklerimizin başına arkadaşlar. Başınıza B B C koyarsanız siz de bizim gibi aramıza gelebilirsiniz. Hep beraber zaten benim referanslarımdan da gelen var. Şimdi arkadaşlar öncelikle bu video biraz uzun olabilir. Oyun çok kapsamlı ama ben size tüm detayları öğretmek istiyorum. Şimdi öncelikle airdrop'u neye göre alıyoruz? Q tuşuna bastığımızda arkadaşlar zaten sol tarafta da burada, sağ tarafta da buradan görebiliyoruz. Arkadaşlar bakın burada sezon sezon ayırmışlar. Şu an arkadaşlar üç sezonun oluşacak ve sezon birdeyiz. Burada arkadaşlar sezon birde nasıl ödül alabiliyoruz? Birincisi arkadaşlar oyun ödülleri. Oyun oynayarak ödül alabiliyoruz. İkincisi Store Rewards. Arkadaşlar burada marketten bir şeyler alarak ödül alabiliyoruz ama daha bu açılmadı. O yüzden bu şu an kullanılmıyor. Herkese sıfır. Üçüncüsü de arkadaşlar Creator Rewards. Burada arkadaşlar tweet e, hashtag ile bir şeyler atarak veya arkadaşlar tweet hashtag'ini geçtim yani e, referans linkimizi alabiliyoruz. Şimdi arkadaşlar oyunda bizlere arkadaşlar bu takvimde bazı görevler veriyor. Öncelikle günlük görevler var. Günlük görevleri tamamladıkça bu kutulardan oyunda para ve oyunda birkaç şey yapabiliyorsunuz. Buradan e, görevleri yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Aynı şekilde burada da günlük farm görevleri var arkadaşlar. Oyuna giriş yap bir kez, üç kere Crop Harvest'ta falan. Ben daha Crop Harvest diyemediğim için bunları yapamadım ama böyle görevleri de günlük olarak yapabiliyorsunuz. Ekstra burada farklı görevler var arkadaşlar. Önemlilere geleceğim. Bunları daha ben de yeni yeni başladım. Yani bunları yaparsınız yavaş yavaş. Burada e, çark çevirebiliyoruz arkadaşlar. Çark hakkımız olduğunda on tane oldu mu çevirebiliyoruz. Bende daha üç tane var. Şansa göre bir şeyler çıkıyor yine arkadaşlar. Bunların ne işi olduğu yaradığını da anlatırım. Burada referanslarımızı görebiliyoruz. Burada arkadaşlar Twitter bağlayabiliyoruz. Discord bağlayabiliyoruz vesaire. Burada da arkadaşlar işte SpellBorne Create yazarsak e, tweetimize buradan belli bir puan alıyormuşuz ama ben yazmıştım sıfır puan gelmiş. Bilmiyorum, çok puan gelmemiş. Belki de çalışmıyordur bu kısım. Şimdi oyunda nasıl puan kasacağımıza gelelim. Oyunda arkadaşlar öncelikle solda objektifler veriyor. Bu objektifleri vererek ilerliyoruz. Ve arkadaşlar bu objektifleri verdikten sonra oyun Burada objektifleri yaptıkça yeni seçenekler, yeni köyler açılıyor. Bir tane daha köy var. Oyun daha büyüyor. Bence daha oyun başlangıcında gibi. Bu etrafımızda gördüğümüz herkes gerçek oyuncu ve e, arkadaşlar bu objektifler mesela N P C'ler. Yani N P C'lerin verdiği görev. Mesela marketin içinde bir N P C var. Buradan görev alıyorsun arkadaşlar. Mesela buradaki sebzeleri bize yerleştirdi gibi. Bu marketten ekstra gidip item alabiliyorsunuz gibi düşünün arkadaşlar. Şimdi amacımızı kısaca anlatayım. Sizler için yeni bir hesap da oluşturup nasıl olduğuna bakacağım. Ee, anlatacağım. Yavaşta ilk başta göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar burada inventerimizi açtığımızda şu e, elmaslarla arkadaşlar ne yapıyoruz? Canavar yakalayabiliyoruz ve canavarı yakaladığımız zaman e, elimize alabiliyoruz ve beş tane canavarı buraya koyabiliyoruz. Devamı depoya gidiyor. Bu canavarların level'ları var ve level atladıkça evolve oluyorlar. Daha güçlü skill'leri açılıyor ve e, bu canavarların türleri de var. Su türü vesaire vesaire gibi. Burada arkadaşlar ekinlerimiz var. Bu ekinleri tarlaya ekip bunlardan element yapabiliyor, yani sebze yapabiliyor ve sebzeyi de hayvanlarımıza verebiliyoruz ve hayvanımıza girdiğimizde burada baktığımızda sevdiği bitkiler, mesela bunu pineapple seviyormuş gibi düşünebilirsiniz. Bunlara verdikçe hayvanlarımız da güçleniyor. Burada arkadaşlar mesela potlar var. Bu canavarımızı canlandırıyor. Bu enerji veriyor. Bu can basabiliyoruz vesaire vesaire. Bu arkadaşlar combo. Large combo pack. E, bu combo pack'i kullandığımızda da e, ne yapıyor arkadaşlar? Hem can hem enerji veriyor. Bunu niye kullanmalıyım ben arkadaşlar? Şöyle diyeyim. Bunları arkadaşlar öncelikle birincisi şu Q'da gördüğünüz günlük görevleri tamamlamak önemli. Bunları yüze getirmek önemli. Benim şu an seksen beş. Ee, burada maksimum yüz kırk oluyor. yüz kırkta da arkadaşlar burada yüz sonuncu şu an gördüğünüz üzere. Burada e, yazdıkları ödülleri veriyor. Kristal verecekmiş. Ve her gün gece üçte sıfırlanıyor. Ve ekstra arkadaşlar çoğu görevi yaptıktan sonra ana görevleri şurada bir tabela açılıyor arkadaşlar. Bu tabelaya bastığınızda size sürekli ikişer tane görev veriyor ve birini seçip onu yapmanızı istiyor. Bunu yaptığınız zaman üç tane gold veriyor oyunda ve oyun airdrop point'i veriyor. bir ile üç arasında gördüğünüz üzere. Ben daha demin yaptım, üç aldım arkadaşlar. Bunları yaptıkça da görev alıyorsunuz. Tabii ki de görevler zor. Mesela bu diyor ki bana beş tane medium diyor stamina pack getir diyor. Ee, bu bende olmadığı için yapamadım. Bunu hastaneye götürüyorsunuz. Mesela diyor ki bu da bana beş tane muz getir diyor. Yapamadım çünkü beş muzum da yok. Ve ekinleri yapmak beş saat sürüyor. Bu her gün gece üçte sıfırlandığı için e, arkadaşlar e, sıfırlandığı için yapamayacağım. Bir tane bugün daha tamamlayabildim. Artık bugün bir tane daha tamamlayamayacağım. Şimdi oyunda devamına gelirsek arkadaşlar. Görevleri aldık vesaire. Mesela şu tarafa gittiğimizde kaykayımıza da biliyor, binebiliyoruz R'ye basılı tuttuğumuzda. Bu tarafa da gelirsek arkadaşlar bu tarafta da ne yapabiliyoruz? Şurada adamdan görev alıyoruz. Bize bir tane dokuz level total e, hayvanı getir demiş mesela. Bunu da gidip götürebiliriz. Böyle görevler var. Bunları oynadıkça öğrenir. Discord'da gelebilirsiniz. İkiniz de B B C yaparsanız çok sevinirim. Burada arkadaşlar oyunda dört tane çöp var. Biri burada. Biri en üstte.
İkisi de diğer şehirde. Şimdi diğer şehire gideceğim. Biri burada. İkisi de diğer şehirde arkadaşlar. Diğer şehire gideceğim. Ve e, sizlere göstereceğim nasıl gidilir ve nasıl hayvanlarla savaşırsınız. Bu arada hayvanlarınız ölürse buradaki hospital'ın içine girerek içerideki kadınla konuşarak hayvanlarınızı canlandırabiliyorsunuz. Yani sınırsız kez. Ha, burada Intrudes var. Burak abi oyuncu hesabı oluşturduğu için B B C koymamış başına. Artık koyar. Şimdi arkadaşlar buradan en aşağı tarafa geldiğimiz zaman buradan diğer köye gidiş var. Ama diğer köye giderken şu çalıların içinden geçmemiz gerekiyor. Buradan geçmek zorunda değiliz ama bu çalıların içinde geçmeye çalışıyoruz ve bu çalıların içindeki hayvanlar bize saldırıyor arkadaşlar. Hemen geçerken bir hayvan beni tuttu, hop sana saldıracağım dedi ve bizi tuttu, ısırdı diyebiliriz. Pokemon'larımızla bir savaşa giriyoruz arkadaşlar ve Pokemon'larımızla savaştırıyoruz. Daironat altı level gelmiş. Benim char on üç level, hemen fight'e girdiriyorum. Vine skill'imi atıyorum. Buradan arkadaşlar fight diye fight diye hero'larınız yendikçe level atlıyor. Yenilirseniz hastanede doğuyorsunuz. Tekrar savaşa. Hemen tek attım. Gördüğünüz üzere teki attım. Ha, ölmemiş. Bir can kalmış. Hemen smack'le vuralım. Öldürelim. Bir o saldırıyor bir siz. Bir o saldırıyor bir siz. Bana damage azaltma attı da bir, bu işler bize yemez hocam. Sizi bir tekleyelim dedik ve teklemeyi başardık. Gördüğünüz üzere kestik. Ve bize X verecek şimdi. Karşı öldü. E, Battle'ı kazandık savaşı. Buradan bir X, iki X kazandık arkadaşlar. Level altı olduğu için level ne kadar yüksekse o kadar fazla X kazanıyoruz düşman. Hemen diğer tarafa gidiyorum. Köye doğru gidip göstereceğim sizlere. Şimdi buraya geçmek lazım. Bu arada köyün tarla alanına girmek için bir tane orada arıyla savaşıyoruz. O güçlü. O yüzden üç dört Pokemon alıp oraya öyle fightlamanız lazım. Hemen tırtıl geldi arkadaşlar. Level altı Empot, direkt teklerim bunu. Vine skill'imi attım. kırk dört vuruyor genelde bunlara. Hemen attım. Stamina'mız var bu arada. Stamina'mız bir tanesi kırk üç vurdum arkadaşlar. iki can kaldı. Tek diyeceğim. Bir can kalmış. Hemen bir tane de normal bir vuruş atalım. Ölsün. Öldürüp köy yoluna gidiyorum. Sizlere köyde de neler olduğunu göstereceğim. Biraz uzun sürebilir video ama ben sizlere detaylı anlatmak istedim yapmanız gerekenleri. Bir geniş yer açıp da basic görevleri birlikte iki dakika yapalım. Sonrasında siz ayak uydurursunuz diye düşünüyorum. Ana görevleri yaptıktan sonra o ana da, ana yerde quest yeri açıldıktan sonra arkadaşlar çok rahat edeceksiniz. Şu an ben herkesi gördüğünüz üzere tekliyorum. Buradan devam ediyorum. Bir Wikipedia'lar da var bununla ilgili. Wikiler de oluşturmuşlar. Onlardan da birazdan değineceğim. Şimdi sağ tarafa doğru gidiyorum. Kaykayıma bine bine yine bir yaratık geldi. Bu dokuz level Florpy, hemen tekleyelim. Vines attım yine. on iki vurdu, canım az biraz. Canım on iki kaldı. Öldür. Aa, uyuttu mu beni ne? Aa, yüzde üç ihtimalle beni uyuttu ve uyuduğum için vuramadım. Öf, öldük mü? Yok, bir canımız kaldı. Bu çar ölürse diğer çara geliyor. Öldü. Mesela ikinci çarım geldi. Bu da pandam arkadaşlar. Bu da level yedi pandam, hemen bunlara saldıracağım. Öyle diğer çarlarınız geliyor. Çarlarınıza da isim koyabiliyorsunuz petlerinize de. Ee, bayağı vurdu ha. Benim atağımı düşürdü mesela. Böyle arkadaşlar savaşabiliyorsunuz. Fight. Bag'den mesela canavarı arkadaşlar yakalamak istiyorsanız ne yapmanız lazım ondan bahsedeyim. Bag'i açıyorsunuz ama canavarın canı beş veya altı kaldıysa ki yapmanız lazım. Yoksa yakalayamıyorsunuz. Bag'den arkadaşlar şu kristali canavarın üzerinde kullanırsanız şans eseri yakalayabiliyorsunuz. Anladınız mı? Buradaki malzemelerin falan ne işe yaradığını anlatacağım. Az sonra hemen bir daha saldırıyorum.
Evet, vurdum. Canı bir kaldı. Öldü mü? Ö- Ölmemiş. Oo, kırk yedi vurdu, tek attı arkadaşlar. Sinirlendi. Bizimkini öldürdü. Adamın canı bir. Hemen diğer karakterimiz geldi. Bu çarımız güçlü tabii ki de. Direkt tekleyeceğim bunu hemen. Vurduk ve öldü arkadaşlar gördüğünüz üzere ve X P'ni bu çar aldı. Şimdi arkadaşlar bunu öldürdük. X kaç verdi mesela? X buna iki verdi yine. Çok az X veriyor. Yani level atlamak geçtikçe zorlaşıyor. Hemen devam ediyorum. İleri doğru. Artık arkadaşlar burada da su. Bu şuradan R'ye basıp tutarak e, şeye binerek e, deniz ismini unuttum ya bunun. Surf yapacak işte tahtaya binerek burada da suda Pokemon avlayabiliyorsunuz. Şimdi diğer tarafa gidiyorum. Diğer köye geldik artık. Şimdi bu diğer köyde evler var arkadaşlar diğer köyde. Ve farm yapabileceğiniz bir alan var. Öncelikle farm alanı üst tarafta ama farm alanına gitmeniz için burada arıyla savaşmanız gerekiyor. Bunu yenersiniz diye düşünüyorum. Farm alanında arkadaşlar ekin ekiyorsunuz veya ekinler beş saatte bir oluyor. Ve buraya istediğiniz ekini ekebiliyorsunuz. Mesela ben görev vardı. Blueberry ektirdi. Mesela burada benim elmalarım var. yüz diyorum. Bunları buraya ekebiliyorum gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. beş saatte bir oluyor ekinler. Tabii ki de ben ihtiyacım olanları ekeceğim. O yüzden ekmek istemiyorum ama tekrardan nasıl çıkacağım buradan? Evet, elmayı kullanma abi. Cancel. Evet, elimde kaldı. Önemli değil arkadaşlar. Sonra arkadaşlar ne anlatacaktım ben size? Diğer köyde de çöp tehlikeleri var. Onları da bulalım. Onları ben de bulmadım bu arada. Biri burada. Birini açmışım. Diğeri nerede acaba? Bu köyde de iki tane çöp tehlikesi var. Diğerini bulamazsam videoda siz bulursunuz arkadaşlar. Ben bakacağım çünkü ben de bilmiyorum. İki tane olduğunu biliyorum ama diğer çöp, diğer çöp tehlikesi de burada sandım, değilmiş. Buralarda bir yerde diye düşünmekteyim. Ha şurada arkadaşlar. Çöp tehlikesinin yanına gidiyoruz. Ama elimde E'ye basıyoruz. Sonra burada ortalarda E'ye ya da mouse'la tıklamaya çalışacaksınız. Evet, tıkladım. Çöp kutusu rastgele bir item verecek bana. Hemen bir tane arkadaşlar parsnip seed verdi. Buradan sonra arkadaşlar buraya giriyoruz. Burada depomuz var ve depomuzu, pardon burada değil. Burada şey arkadaşlar, burada şey, buradaki fazla petlerimiz buraya düşüyor yakaladığımız. Buradan istersek değiştirebiliyoruz. Mesela bir level Florp'imiz var gibi. Burada hayvanları level kasıp kasıp buraya atıp diğerlerini sonra level kasabiliyorsunuz günde. Ama hayvan yakalamamız sınırlı olduğu için bu hayvan yakalama aletinden, o yüzden günlük belli başlı puan kasabileceğiz. Çünkü oyunu aslında öyle bir güzel dizayn etmişler. O yüzden beğendim. Hani bir kişi gelip sınırsız puan kasamayacak gibi. Depomuza koyabiliyoruz burada istediğimiz eşyaları. Mesela çok eşyam varsa mesela şunları hemen depoya at diyorsun. dört tane varmış, altı tane oldu. Mesela bunları depoya at, birleştirsin. Kirazları depoya at. Bunları depoya atabiliyorsunuz arkadaşlar. Parça burada birleşiyor mesela bunlar.
Bunları niye yanımda arkadaşlar? Bunlarla craft yapmıştım. Bunlar su falan craft yapmamıza yarıyor. Ve bunlarla craft neden yapıyoruz arkadaşlar? Günlük görevlerde craft istiyor. Craft da şuradan yapılıyor. Buradan girip herhangi bir şekilde bir şey craftlayabiliyorsun. Enerji mesela bakın makas, yara bandı, glue istiyor gibi. Burada mesela makas, water bottle, glue istiyor gibi. Bunların da görevleri oluyor. Bunlar da nerede? Q'dan açtığımız zaman takvime günlük missions'larda yüz yapmaya çalışıyorum ben. Yani bir tane mutasyon görevi yapmam lazım. Ya kek kullanmam lazım. Mutasyon çok zor. Kek zor. Sonrasında bakayım burada üç crop harvest'ta süresi gelmiyor. E, bir puding kullan, pudingim yok. üç combo pack kullan yapabilirim ama beş puan eksiğim oluyor. beş tane crop kullan mesela meyve yedir diyor. Onu da yapamıyorum. O yüzden mutasyon yapacağım veya yapamayacağım bu görevleri gibi. Şimdi arkadaşlar sizler için bir yeni hesap açalım. Başlangıç görevleriyle nasıl başlayabileceğinizi gösterelim. Aynı zamanda arkadaşlar burada bir Wikipedia yapmışlar. Burada görev hayvan yakalamanızı istiyor. Mesela bende ne istemiş? dokuz level e, toddle yakalamamı istemiş. Hemen buradan Wikipedia'yı açarak burada hayvanların isimlerine bakarak çalılarda genelde nerede olduğunu görebiliyoruz. Toddle galiba şu su yaratığıydı burada. Gördüğünüz üzere dokuz level bir toddle yakalarsam o adamı götürüp onun karşılığında oyun içi gold alabileceğim. Gold'da da baştaki marketteki kadından itemler satın alabiliyorum. Bunlara da bakarsınız. Mesela onun gibi düşünün. Burada arkadaşlar her şeyi de göstermişler. Aynı zamanda burada bir e, Wikipedia'nın içinde monsters, items veya karakterse girdiğinde mesela canavarlar hakkında mutant yapmak istiyorsunuz canavarınızı. Mesela sizde hangi yaratıklar var? Mesela panda. Bizde panda var arkadaşlar. Bunu e, daha koymamışlar mutantını mesela. Atıyorum ne var bizde? Empot değil de heh, Vodo var. Vodo'muz arkadaşlar bizim skill'lerini burada göstermişler. Mutant on sekiz level'da oluyormuş. Burada yazıyor gördüğünüz üzere. on sekiz level'da farklı yaratığa dönüşüyor ve bazı yaratıklar üç kere mutasyon uğruyor. Şimdi ben hemen referans link, linkimle sizin için bir char daha açıp göstermek istiyorum. Hemen buradan giriş yapıyorum. Gmail ile giriş yapacağım arkadaşlar. Invite kodumla da katılırsanız çok sevinirim. Oyunu detaylı anlattığımı düşünüyorum. Başlangıç görevleri iki dakikada üç dakikada yapalım. Hızlı bir şekilde bitirelim sonrasında arkadaşlar. Merak ettiğiniz şeyler varsa Discord'da e, aynı zamanda Telegram'ımıza katılabilirsiniz. Şu hesapla girelim. Önemli değil. Bununla girersek de olur. Şimdi bu maillemine girdim çünkü diğeriyle girmiştim. Burada nick diyor arkadaşlar. B B C nokta büyük harflerle yazmanız önemli değil. Oyun e, B B C nokta ne olsun? Video. Yani küçük olacak oyunda ama video böyle yazsak olur. B B C nokta video koydum ve continue dedim arkadaşlar hesabıma. Önce sizden bir element seçmesini istiyor. Atom seçebiliyorsunuz. Ee, Belat seçebiliyorsunuz. Veya arkadaşlar Kozmo. Bunlar da görevde verdiği katsayıları arttırıyordu Kozmo'da. Bunda galiba e, şeyde verdiklerini arttırıyordu. E, üçünün de farklı özellikleri var. Bunları yazarım istiyorsanız. Şimdi hatırlamıyorum. Şimdi kendimi de yormayayım. Bu sefer bu çarı seçtim. Ben ama mavi olanı seçtim. Mavi olan görev katsayılarını arttırıyordu. Önce arkadaşlar bize böyle sürekli konuşmalar vesaire geçtiriyor. Bunları hızlı bir şekilde geçersiniz. Sonra görevlere nasıl başlayacağınızı göstereceğim. Ve zaten sonrasında devamını siz yaparsınız. Yapamadıklarınızı Discord'a gelip sorabilirsiniz. Ve Discord'umuza Play to Airdrop kısmına hemen şöyle geçelim. Discord'umuzun zaten kalabalık olduğunu görebiliyorsunuz. Herkes burada, sizleri de sese bekliyoruz. Burada Play to Airdrop kısmı var. Buraya da arkadaşlar bu oyunun odasını Spellborne'u şimdi sizler için hemen açıyorum. Spellborne yazıyorum ve arkadaşlar aramıza bekliyor. Yanlış yazmış olabilirim. iki L'li çünkü. Evet, kanalı düzenle diyorum. Sizin gözünüzün önünde açtım arkadaşlar. Buraya istediğiniz soruları sorabilirsiniz arkadaşlar. Değişiklik kaydettim. Başınıza B B C koymayı unutmayın. Şimdi hemen bir V C attırıyor başta arkadaşlar. İki çarı. Burada gördüğünüz üzere V C atıyorsunuz tutorial'ın başında. Hemen bir yere götürüyor. Nereye gidiyor? Bur-, buraları hızlı hızlı bas bas geç yapın. Bas bas geç yapın. Tutorial sonuçta. Tutorial'da gösteriyor. Biraz uzun sürüyor tutorial. Size kaykay binmeyi vesaire hepsini yavaş yavaş gösteriyor. Yani bunlar yorabilir. Şimdi burada R'ye basılı tutunca bunları kullanabileceğinizi gösteriyor arkadaşlar. Burada R'ye basılı tut mesela kaykaya bin diyor vesaire vesaire gibi şeyler. Kaykaya bindik. Tekrar başka bir göreve götürüyor. Bize başka bir isimler öğretiyor. Parka götürdü bize. Evet, parkta da bir V C mi attıracaktı? Ne yaptıracaktı hatırlamadım pek. Şimdi parkta sohbet muhabbet hızlıca geçiyorum yine. Burada yaşlı amcayla konuşuyoruz. Uncle Tony amca. Aa, bir tane yaratık geldi. Bu bizim hayvanımız oluyor ilk başta dostlar. Bunu hemen alıyoruz bakın bununla. Ve bize hayvanımız geliyor. Artık bu bizim hayvanımız dostlar. Ona da isim koyabiliyoruz istediğimiz zaman. Şimdi burada devam ediyorum. Kulaklığım bu sırada şarjı bitiyor. Tam da zamanını buldu, evet. Böyle işler hep tam da zamanını bulur zaten. Önemli değil. Bizde bir V C attırıyor arkadaşlar. Hayvanımızda V C atacağız. Kulaklığın şarjını da takarım yanımda zaten. Burada arkadaşlar V C atıyoruz. Smack vuracağım. Bizim canımız, e, biz beş level, o bir level. Tek atacağızdır. Ama canımız az. Bir de hayvanımızı öldürecek bize göstermek için onu da göstereceğim hemen. Bir daha smack vurdum. Hemen tak diye öldürdük arkadaşlar. Öldü mü? Öldü, evet. Şimdi öldürünce arkadaşlar bizlere ne verecek? iki x verdi ve yaratığımız altı level oldu diyor. Galiba. Tam okuyamadım hızlı geçtim diye. Burada tamam işte bir şeylerden bahsetti. Bir tane de ölmemiz lazım.
Buradan devam ettiriyor dostlar. Burada bir eve getirdi bizi. Tony amcanın evine, üstteki eve. Tony amcayla konuşacağız. Burada arkadaşlar Tony amca bize anlatıyor. Ee, bir combo pack vermiş ve can nasıl doldurulur bundan bahsediyor bize. Can doldurmamızı mı istiyordu bu görevde? Aynen. Şunu kullanacağız arkadaşlar. Combo pack'i yüz diyoruz. Yaratığın üstüne basıyoruz ve kullanmış sayılıyoruz. Yaratığımızın canı ve staminası doldu bakın. Can dolduruldu. Gördüğünüz üzere. Şimdi arkadaşlar güçlü bir yaratık da bizi fightlattırıyor. Ölmemiz gerekiyor. Yaratık yirmi level, bize büyük ihtimal tek atacaktır zaten. Önce slow attı. Biz bir iki vurmamıza izin verecek herhalde. Sonra teki vuracaktır bize diye düşünüyorum. Hemen bir daha fight dedim. Evet, bir de bize slowladı bir daha. beş damage vurduk. Öldürür müsün hocam artık? Niye bize işkence çekiyorsun? Hadi öldür. Evet, yirmi üç vurdu. Bir tane daha vurduğunda öleceğiz arkadaşlar. Ben vurdum. Sıra onda mı? Biz yine saldıralım da. Vurur musun hocam? Zaten seni yenemeyiz ha. Vurum, inatla vurmuyor. Ben videodayım ya, video daha uzundur sürsün diye. Vurmuyor dostlar. Bu tutorial'ları geçiyorum zaten hızlı bir şekilde. Hani bunları çok detaylı izleyecek misiniz bilmiyorum. Umarım yani size yararlı olmuştur. Niye vurmadığını anlamıyorum. Artık vurur musun? Bu arada burada diğer çarlarımız gözüküyor. Şu an bir çarım olduğu için diğerleri gözükmüyor dostlar. Smackledim tekrardan. Umarım öldürür artık. Evet, öldürdü gördüğünüz üzere. Ölünce hastanede başlayacağız ve hastanede petimiz direkt tekrardan doğmuş olacak dostlar. Oyun böyle başlıyor. Diğer görevleri yaparak ilerleyebiliyorsunuz. Tamam. Ne diyorsun amca? Tamam, git diyor hastaneye. Hastanede canlandır diyor. Tekrardan götürüyorlar işte bizi kendi kendine. Hastaneye gideceğiz ve petimizi canlandıracağız. Sonrasında oyun başlayacak arkadaşlar ve görevleri böyle böyle yapa yapa yerine getireceksiniz. Tabii ki de bunlar tutorial sizden bulmanızı isteyecek devamı görevlerini. Bir tutorial'ı bitirip bir iki görev yapmak istiyorum ki mantığını anlayın. Zaten oyun sizleri yönlendiriyor arkadaşlar görev yaptıkça, ama bütün evlere girip karakterlerle biraz konuşmanız lazım. Biraz başlarda evlere gidip arayacaksınız ama çok da fazla ev yok. Başta zor gibi gelse de, karışık gibi gelse de kolay. Zaten karışık gibi gelmesi çok iyi airdrop miktarında çoğu kişinin oynayamayacağı anlamına gelir ve güzel bir airdrop kazanmamız için çok kişinin de oynayamaması gerekiyor. Herkesin oynadığı oyunlardan çok fazla kazanamazsınız ve oyunumuz artık başladı diyebiliriz arkadaşlar. Burada bir tane de yaratık. Şimdi diyor ki Helper Akira Outside Greater Market'in dışında mesela Akira ile konuş diyor. Hiva Village'e git diyor. Unol Tony ile konuş diyor. Bir de e, Stars Clothing'e. Buradaki kızla konuşmamızı istiyor. Bu görev yeri ana görevleri yapınca açılacak biliyorsunuz. Hemen kızla konuştuk. Bize bir yere götürdü. Evet, bu market görevi dediğim. Burada arkadaşlar muzları falan yerleştirmemiz lazım. Bakın bir görev yapmışız bile, hemen buradan claim'imizi gerçekleştiriyoruz. Bakın bir canavar yenme görevini tamamladık. Hemen claim.
Bir combo pack kullanma görevini tamamladık. Hemen claim. Böyle böyle görevleri claim ederek de şunu da açabiliyoruz ve bu de bize iki tane kristal verdi. Çok önemli. Şimdi arkadaşlar buraya geldik. Bu görevlere yardım edeceğiz. Ee, W A S D ile basmamı istiyor. Elma, elma, muz, ananas, kiraz, muz, kiraz, elma, ananas, ananas. Bitirdik. Bunları yerleştirmemizi istiyor. Bazen zor olabiliyor çünkü arkadaşlar neden zor olabiliyor? Şekilleri ayırt etmek zor gerçekten. Evet, bunu da bitirdim tek tek. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tamamladık. Mesela Uncle Tony ile konuş diyor. Bu değil tabii ki de Uncle Tony. Buradan trade yapabiliyorduk. Bir şeyler alabiliyorduk arkadaşlar. Uncle Tony ile de konuşacağım ve devamında arkadaşlar zaten yavaş yavaş görevleri yaparsınız diye düşünüyorum. Devamında Uncle Tony amcaya gidiyoruz. Uncle Tony üstte olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Ya bulamaz. Bir bak şu görev de var mesela. Buradayla da konuş. Ee, buradaki yerle de konuş diyor mesela. Bunda da konuş diyor. Burada da bir size posterleri yapıştırma görevi veriyor arkadaşlar. Yanlış seçtim. Ee, bir saniye. Posterleri yapıştır diyor. Bir buraya yapıştırıyorduk galiba. Bir de üst tarafta bir yere poster yapıştırıyorduk diyebiliriz. Uncle amcaya da gidiyorum. Burada bir buraya poster yapıştırıyorduk. Bir de galiba marketin oraya. Uncle amca buradaydı herhalde. Onu da yanlış hatırlamıyorsam. Onu da göstereyim zaten. Ama buraya otel pardon. Uncle amca burada değil. O da soldaki evde bir yerde, o da bize görev verecek. Kolay görevleri oluyor arkadaşlar. Bunları yapabilirsiniz. Hani yavaş yavaş ben sadece şu evde Uncle amcanın evi olması lazımdı. Evet, Uncle amca burada bizi bekliyor. O da bana diyecek ki çöp kutusunun içinden benim malzememi bul diyecek. Mesela gibi gibi görevler arkadaşlar. Çok kolay. Başlangıcı hemen bitirebiliyorsun. Burada diyor ki mesela an, an, bu binanın yanında diyor Tony House'da Uncle amcanın eşyası var diyor. Hemen burada durduruyoruz. Çöp kutusuna giriyoruz. Bütün görevleri de gelmişken ya elimden geldiğince yapmaya çalışıyorum da bunun sonu yok arkadaşlar. Yine Uncle amcayla konuş diyor. Görevleri böyle böyle verebiliyoruz arkadaşlar. Son bir poster görevini de göstereyim. İçim rahat etsin. Hani böyle devamında da yapamadığınız görevleri yazabilirsiniz. Bu görevi de hallettik ve bize Yield Pack falan verdi. Bunları günlük görevlerde kullanabiliriz. Hemen geldim, bindim buna. Uçuyorum. Posterleri yerleştir diyor. Bu Hiva Village herhalde diğer köy olması lazım. Oraya gitmekle işte çalıların arasından gideceksiniz. Posterleri yerleştireceğimiz yerler. Ona da nereden gidiyorduk? Aşağı tarafı doğru gidip artık savaşmaya başlıyoruz. İlk başlarda öleceksiniz. Sonra karakterleriniz güçlenecek. Posterin birini buraya yapıştırdık. Diğeri de ee, bank diyor. Bank şu üst tarafta olması lazım. Evet, geçtim. Bank neredeydi ya? Burada değil mi?
Evet, ben de hatırlamıyorum. Unutuyorum bazen ama bankı bulurum sizlere hemen. Şurada bir yerde bank olacak. Abi diğer poster yerini de e, bulursunuz diye düşünüyorum. Böyle gezdikçe, böyle oyunda gezdikçe bulacaksınız. Buralarda bir yerdeydi ama nerede hatırlayamadım. Çok ha burada, evet. Burada bulabiliyorsunuz arkadaşlar. Hemen bunu da yapıştırdık. Bu görev de oldu. Mesela Salesman Kenechi ile konuş diyor. Bu adam neredeydi? Hani gezmeniz lazım evleri. Evleri geze geze bulursunuz. Zaten beş altı tane ev var. Biri hastane. Hastanede pet canlandırıyoruz gibi arkadaşlar. Oyunla ilgili anlatmak istediklerim bu kadar. Çok detaylı bir oyun yapmışlar. Güzel olduğunu düşünüyorum. Herkesin oynayamayacağı için de güzel kazandırabilir. Umarım güzel kazanırız diyorum. Ve arkadaşlar videonun sonuna geliyoruz. Videoyu beğenmeyi, R T'lemeyi, YouTube'daysanız da beğenip yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviyorsunuz, kendinize iyi bakın. Bay bay.